Sıla Türkoğlu severler. Yine yeni bir video ile karşınızdayız. Güzel oyuncu Sıla Türkoğlu'nun spor salonundan muhteşem görüntüleri geldi. Harika görüntüleri ve fit vücudu ile büyük bir başarılar elde eden Sıla Türkoğlu'nun sporla ilgili ve güzelliğiyle ilgili verdiği açıklamalar dikkat çekti. Oyuncu Sıla Türkoğlu'nun bu konuyla ilgili neler söylediğini ve konuyla ilgili düşüncelerini takipçileriyle paylaşması büyük beğeni aldı. Sıla Türkoğlu'ndan gelen yeni paylaşımlar ve yeni bildirimler için kanalımızı izleyebilirsiniz. Hoşça kalın.